Kış kampımızda da teknoloji tabanlı girişimin potansiyelini artırmaya çalışıyoruz biz ekosistemde. Ama şöyle bir tarafı da var. Aslında multidisipliner bir operasyon bu. Multidisipliner. Mesela siz içerik tasarımı dediğinizde senaristlerle de çalışıyoruz ki senarist, yönetmenler de burada bu kampta rol alıyorlar ve oyun geliştirici, yazılımcı, görsel tasarımını yapan ekiplere, şirketlere, girişimcilere burada eğitimler veriyorlar. Tabii bizim kampımızın yani oyun özelinde bu işe girmemizin de bir sebebi var aslında. Dünyada gelişen bir oyun sektörü var. Türkiye'de gelişen bir oyun sektörü var. Son dönemde sadece ilk yarısında 2021'de 250 milyon doların üzerinde yatırım almış bir sektörden bahsediyoruz. Tabii bu sektörün büyümesi dünya çapında da 150 milyar dolarlık bir pazar.
Şimdi bir sorum daha olsun. Özellikle bu işlerde hani küçüğü büyüğü var mı bu meselelerin? Şimdi mesela ben şunu düşünüyorum. Yılan oyunu mesela ilk gitti de ya bununla kim oynar demişler midir acaba diye düşünüyorum ama herkesin elinden düşmeyen bir şey oldu ve nesilden nesile de geçiyor. Bu anlamda önerileriniz olur mu bu işlere kafa yoran gençlere ya da işte bu sektörde var olmak isteyenlere?
Evet, şunu söylemek lazım. Özellikle oyun alanında bulunacak olan arkadaşlarımıza meselenin sadece yazılımdan ibaret olmadığını, bu alanın multidisipliner bir alan olduğunu, bu alanın pazarının çok büyük bir pazar olduğunu bilerek gördükleri özellikle Bilişim Vadisi gibi sosyal medyadan takip ederek, bu tip teknoloji geliştirme alanlarını takip ederek bu programlara müracaat etsinler. Birincisi bu. Çünkü bu program çerçevesinde kazanacakları yeni kişilerle, tanışacakları yeni kişilerle aslında neler yapabileceklerini daha iyi görürler. Pazarın ihtiyacını görmüş olurlar. İkincisi de bu alanda çalışma yapacak bütün arkadaşlarımıza iki şeyi özellikle. Birisi çalışma disiplini, ikincisi de hayal gücüne dayalı işlerle kendini geliştirmeleri gerektiğini söylemek lazım. Bakın 165 girişimci, 165 girişimci, 35 de mentoruyla beraber çalışmalarını 4 gündür devam ettiriyorlar ve o çalışmanın sonunda cumartesi günü de yatırımcılara yapmış oldukları ürünlerini sunacaklar. Ve yatırımlar alacaklar. Bir kısmı yatırım alacak, bir kısmı ürününü pazarlamış olacaklar ve biz bu imkanı sağlamış olacağız.
Tebrik ederiz.